Merhaba tüm hamile arkadaşlara. Umarım hamileliğiniz süresince mutlu günler geçiriyorsunuzdur diye programa başlamak istiyorum. Ben artık seksen kiloyu buldum. Yani yirmi üç ile yirmi beş kilo arası maşallah aldım da aldım. Ve iyicene panik yaptım bu kilolar nasıl gidecek diye. Sabahleyin ablama dedim ki yürü bir estetisyene gidelim. Bir cerraha danışalım. Ya bunları kestireceğiz, attıracağız, liposuction, liposuction götüreceğiz ya da diyete gireceğiz hamilelik sonrası dedim. Ee, çok değerli bir e, akrabamız var. Doktor Tuğrul Kıhtır. Bir kolundan Amerika tuttu, bir kolundan Türkiye tuttu. Türkiye zaferi kazandı ve şimdi o bizim kendi memleketimizde bize hizmet veriyor. Önce ablama sormak istiyorum. Tuğrul'dan önce sen kaç kilo almıştın abla hamilelikte?
Ben kırk beş kilo ile hamile kaldım. on kilo aldım. elli beş kiloya çıktım. dört kilo iki yüz gram çocuğumu doğurdum. üç kilo fazlalığım kaldı. Biraz da suyum gitti. O üç kilo da zaten emzirme döneminden sonra su gibi akıp gittiler yani. Çok fazla yemedim ben.
Ben, ben hiç yemiyorum.
<laughs> Sadece gerekli olan gıdaları aldım. Ee, yürüyüş çok yaptım. Zaten yürüyüşü çok severim. Çok hareketliyimdir. Çok fazla kilo almadan çok sağlıklı bir hamilelik geçirdim ve sonra da eski kiloma döndüm yani.
Şimdi kırk beş kilosun yine.
Şu anda kırk altı kiloyum şu anda ve çocuğum on yedi yaşında. <laughs>
Maşallah diyoruz, Allah nazardan saklasın. Ben ne bulduysam yedim. Tatlının üstüne turşu, turşunun üstüne tuzlu, hiç fark etmedi. Merhaba.
Ve bu hale geldim diyorsun. <laughs>
<laughs> Karşınızda seksen kilo hamile bir bayan oturuyor. Ne yapacağız? Bu kilolar nasıl gidecek? Liposuction mı yaptıracağız Tuğrul Bey? Karın mı gerdireceğiz? Arasındaki fark nedir? Bir öğrenelim bakalım.
Ee, e, hamilelikte tabii bildiğiniz gibi kilo alınıyor. Ee, bunun nedenleri birincisi çocuğun kendi ağırlığı, ikincisi de hormonal değişikliklerle ve yine de çocuğu beslemek için kan hacminin artması gerekmesi nedeniyle e, e, vücutta su toplanması oluyor. E, ve hamilelikte belli bir miktarda e, kimisinde daha az, kimisinde daha fazla olmak üzere kilo artışı oluyor. Bu dönemde özellikle sabırlı olmak gerekiyor. Düzenli egzersiz programını e, uygulamak gerekiyor. E, yediğimiz besinlere, gıdalara dikkat etmek gerekiyor. Gebelikte genellikle cerrahi müdahale e, yapmıyoruz. Çünkü gebelikten sonra hasta e, artık hasta da demek doğru değil. E, kişiler kilolarını verince son haline gelince tedavi yapmak uygun. E, ayrıca birçok hastaya da, birçok kişiye de zaten tedavi yapmak gerekmiyor. Ama Kalıcı değişiklikler varsa, ki birçok insanda böyle olabiliyor, o zaman tedavi yöntemlerini seçebiliyoruz. Ee, özellikle bu yağların tedavisi konusunda iki de önemli yöntem var. Ee, birincisi liposuction yöntemi, bir, ikincisi de karın germe yöntemi. Ee, liposuction'la e, karın germenin arasındaki farkı özellikle vurgulamak istiyorum burada. Liposuction fazla yağın emilerek alınması, karın germe fazla yağın üzerindeki sarkmış deriyle beraber çıkartılması. Aradaki fark e, gayet açık. Liposuction daha çok genç, cildin gerginliğini, gençliğini korumuş olduğu hastalarda alttaki fazla yağın emilerek alınması yöntemi. Ancak yağ artışıyla beraber ciltte de sarkıklık varsa, daha ileri yaşlarda cilt esnekliğini yitirmişse, gerginliğini yitirmişse ve kıvrımlı bir şekilde ciltte bir yumuşaklık varsa sadece alttaki yağı almakla bunun tedavisi mümkün değil. Hatta daha bile kötüleşiyor. Çünkü cilt eski yerini alamayacak. O bakımdan onun alınması gerekiyor. Yine göğüs e, e, de sarkıyor, büyüyor gebelikte. Gebelik sonrası kilo verince yine eski formunu alıyor. Eğer almazsa göğüs küçültme ya da e, göğüs askılama yöntemlerinden yararlanabiliyoruz. Burada göğüs küçültme e, ameliyatı olarak e, vurgulamak istediğim bir şey var. Göğüs küçültme ameliyatı sadece estetik bir sorun değil. Aynı zamanda da e, ağrı, bel ağrısı, boyun ağrısı, sırt ağrısı yapması nedeniyle bir cerrahi bir sorun aslında. E, hatta plastik cerrahide e, en çok tatmin oranı yüzde doksan beşlerin üzerinde olan ameliyatlardan bir tanesi. Çünkü hastanın semptomları, şikayetleri de ortadan kalkıyor. Burada e, memenin üzerinde çeşitli insizyonlar yapılarak e, fazla doku alınıyor. E, sarkmış ciltle beraber. Burada e, benim yaptığım özellikle bir e, tekniği e, şey yapmaya, e, vurgulamak istiyorum. Genellikle T, ters T insizyonu diye bir insizyonla yapılıyor göğüs küçültme ameliyatı. Memenin altından, memenin e, üstünden ve e, meme başı çevresinde. E, benim yaptığım, e, uyguladığım teknikte apron T tekniği deniyor e, bu tekniğe. Memenin üzerinde insizyon olmuyor. Sadece memenin altındaki doğal kıvrım çizgisinde yapılan bir teknikle meme küçültme ameliyatı yapıyoruz ve e, e, estetik olarak çok çok iyi sonuçlar verdiği gibi T insizyonu olmadığı için e, iyileşmeyle ilgili sorunlar da olmuyor ve memenin üzerinde iz kalmıyor ikincisi.
Peki bir şey sorabilir miyim? Ee, anneler genellikle çocuklarını, bazıları hepsi de, de emzirmek istemiyorlar, göğüsleri düşüyor diyor. Bu gerçekten var mı?
Yok, göğüs e, e, emzirmekle meme sarkması arasında bir fark yok.
Böyle bir yanlış bir şey vardır.
Hatta memenin e, göğüs e, emzirme e, iyi bir şey. Çocuk sağlığı açısından iyi bir şey. Çocuğun hem besinsel sağlığı açısından hem de e, psikolojik, ruhsal gelişim açısından da iyi bir olay.
Ruh sağlığı açısından.
Gö- gö- emzirme sorun değil. Göğüs e, küçültme ameliyatlarından sonra da genellikle çoğunlukla e, emzirme fonksiyonu da bozulmuyor. O bakımdan meme küçültme ameliyatı olmuş ya da meme askılama olmuş hastalar bile e, meme emzir, emzirebilirler. E, öyle bir düşünceye ben katılmıyorum.
Benim e, az evvel değindin önemli bir problem hemoroid. Yani hatta belki de cerrahi müdahale görebilecek duruma bile geldiği söylendi. Çok canımın yandığı anlar oldu. Ne öneriyorsun hamilelere bu konuda?
Hamilelikte sıvı artışı nedeniyle bir de yer çekimi nedeniyle e, kanı kalbe doğru taşıyan toplar damarlar genişliyor. E, bunlar hemoroid olarak ortaya çıkabiliyor ya da bacaklarda varis olarak ortaya çıkabiliyor. Şimdi e, hemoroidlerin büyük bir çoğunluğu ve varislerin büyük bir çoğunluğu gebelikte beliren, e, gebelik sonrasında bunlar geriliyor. Hatta tam, hemoroidlerin büyük bir bölümü tamamen kaybolabiliyor bile. O bakımdan şu anda semptomatik tedavi, eğer ağrı olursa hemoroid fitilleri, e, sıcak e, suda oturmalar gibi tedaviler öneriyoruz. Gebelikte eğer enfeksiyon, tromboz, aşırı ağrı gibi durumlar olmadığı sürece e, bir müdahale yapmak gerekmiyor. Çünkü büyük çoğunluğu e, geriliyor. Varisler için de aynı şekilde. Varis oluşumunu önlemek için önereceğimiz şeyler fazla ayakta durmaktan kaçınılması, yürümek serbest. Çünkü yürüyünce bacaktaki kaslar pompa gibi hareket ederek kanı e, pompaladıkları için varis oluşumuna eğilimi azaltıyor. O bakımdan sabit ayakta durmamak ve sabit oturmamak. Otururken, e, televizyon seyrederken ayakları uzatmak, onu öneriyoruz. Fazla sıcaktan e, kaçınılmasını öneriyoruz. E, saunalar, e, sıcak, e, çok sıcak banyolardan kaçınılmasını öneriyoruz. Çünkü damarları genişlettikleri için varis oluşumunu kolaylaştırıyor. E, ve banyo yaptıktan sonra, normal sıcak banyo yaptıktan sonra çıkarken bir son e, bir soğuk su geçirmek e, bacakların üzerinden öneriyoruz. En önemli bir önemli bir konu da gebeliğin beşinci altıncı ayından sonra artık karın büyümeye başladıktan sonra varis çorabı giyilmesini öneriyoruz. Varis çorabı e, dama, dışarıdan baskıyla e, varisin e, ortaya çıkmasını engelliyor. Varis e, çorabı oluşan varisleri tedavi etmiyor ancak yeni oluşmasını e, engelliyor. Neden varis oluşuyor kadınlarda? E, erkeklere göre daha e, daha fazla. Bunun çeşitli nedenleri var. Birincisi progesteron adlı e, hormon hanımlarda bulunan, erkeklerde bulunmayan e, damarların, toplar damarların cidarını inceltip genişletebilen bir özelliği var. İkincisi kas ve cilt dokusu erkeklere nazaran daha yumuşak. E, Ve gebelikteki bası ve su toplanması, kan volümündeki artış gibi nedenlerle varis durumu kadınlarda daha sık görünüyor. Bunun tedavisinde de yine gebelik geliştikten sonra çeşitli yöntemler mevcut. Skleroterapi ile içinden özel ilaçlarla damarların kurutulması ya da cilt üstünden lazerle tedavi ediyoruz bunu.
Evet, ben bir hamile olarak ve hemoroidiniz var ise size eczanelerde şöyle güzel bir simit satılıyor bizler için. Onu şişiriyorsunuz, onun üstüne oturuyorsunuz, rahatlıyorsunuz. O simidi mutlaka alın diyorum. doksan altmış doksan olabilme şansımız var. Eskisinden daha güzel olabileceğiz. O zaman doğumdan sonra görüşeceğiz beyefendi. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Eğer ilk defa anne olacaksanız ve çalışan bir bayansanız işiniz zor. Nasıl bakacaksınız o bebeğe hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben de bunu arkadaşımla paylaşınca dadı olayını aklıma soktu benim de. Ve referans alarak şu an Meltem Hanım'la nasıl dadı bulunuyor, nasıl bir dadı olması gerekiyor konusunu önce kendim sonra sizler için öğrenmeye çalışacağım. Merhaba Meltem Hanım benim.
Merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Şimdi tabii endişeleriniz <clears throat> yerinde çünkü hayatınızda ilk defa anne oluyorsunuz.
Evet.
Ne olduğunda artık e, tahmin etmeye, hayal etmeye çalışıyorsunuz ama yaşamadığınız bir şey yaşayıp göreceksiniz.
İnşallah.
Ee, inşallah sağlıkla, selametle büyütürüz çocuğunuzu. Biz şimdiden aday olduk.
Hı hı.
Ee, dadınızı inşallah biz vereceğiz. Fakat bizim dikkat ettiğimiz çok önemli. Sizin de düşüncenizde ve beyninizin altında çocuğunuza zarar vermeden nasıl büyütebiliriz?
Evet, ondan çok korkuyorum. Çok kötü şeyler duyuyoruz.
Ee, evet.
Siz neye dikkat ediyorsunuz bu konuda?
Ee, bu duyduğunuz şeyler kesinlikle e, bizim şirket dokuz yıllık bir firma. Kesinlikle hiç yaşamadık. Bir kişi bile kesinlikle e, çocuğumuz zarar görmedi. Anne çok mutlu ayrıldı ve sıfır yaşta verdik, dört yaşında da tekrar dadımızı almak kaydıyla sözleşme yaptık.
Peki dört yaşa kadar aynı dadıyla büyümesi daha mı sağlıklı çocuğun?
Aynı dadıyla. Tabii daha mantıklı çünkü çocuk alışıyor. Onun e, kokusu, onun dadının e, yüzü, siması çocukta bir defa yerleşmiş oluyor. Sık sık değiştirilen dadılarda da psikolojikmen problem oluyor çocuklarda ve annede.
Peki sadece bebeğe mi bakıyor dadı, yoksa ev işlerine yardımcı oluyor mu?
Bebeğe. Şimdi iki, iki tip dadımız var. Bir çalışan annelerin yükü çok fazla. Ee, günlük işler yapabilen, öncelikli bebek ama uyuduğu zaman günlük ufak tefek işler yapabilen, bebeği ihmal etmeden. Ondan sonra günlük işe de yardım edebilen, çocuğun ütüsünü yapacak, çocuğun bütün işi ama iki kapta yemek yapabilme e, kabiliyetine sahip olacak. Yani işten gelen anne ve baba, yani daha doğrusu cam, çerçeve, büyük işleri yaptırmıyoruz anne yardımcısına. Dadı zaten hiçbir şey yapmıyor çocuk ve odasının haricinde. İki tip bakıcı ve dadı formatımız var.
Peki mesela belli bir fiyat aralığı var mı eğitimle, eğitimsizliğe göre?
Yani eğitimsiz ama referanslı bizden giden personelse, onay görmüş, sınıfı geçmiş personelse en taban fiyat altı yüz elli milyondan başlıyor.
Nasıl bir bütçe?
bir milyar iki yüze kadar çıkan fiyatlarımız var.
Peki sizin gibi bir kurumdan dadıyı temin ettiğimiz zaman aylık ödemelerini size mi yapıyoruz, dadıya maaş olarak mı yapıyoruz?
Şimdi aylık ödemeleri dadıya yapıyorsunuz. E, sigortasını biz yapıyoruz. Veya siz, siz özel şirketiniz varsa siz yapıyorsunuz. Bu şekilde anlaşmamız bir yıllık. Bir yıl sonra tekrar gelip aynı dadıyla çalışmak istiyorsanız anlaşmanızı yeniliyoruz tekrar.
Peki yaşadığınız böyle kötü bir şey oldu mu? Sizde olmasa da duyduğunuz, dikkat etme, aman şuna mutlaka dikkat edin dediğiniz.
E, duy- Zaten kişi konuşmalarıyla, dengesiyle, hareketleriyle, giyim tarzıyla, artı çocuğa güler yüzle size bir karşılayabiliyorsa işten geldiğiniz zaman, e, hijyene de dikkat ediyorsa, e, sizin de gözünüzden kaçmıyor, beraber yaşayıp görüyorsunuz zaten. Dikkat edeceğiniz şey, e, mesela bazı evlerde kameralar e, takılıyor ve biz de buradan takip ediyoruz aileleri.
Evet, o çok yaygınmış.
Fakat kameralı evlerde genelde e, dadılar tutuk oluyorlar. Mesela şu anda ışık altındayız. Ben kendimi tam ifade edemiyorum. Ama dadılar da orada. Mesela tuvalette veya banyoda zannediyor ki oraya da kamera takıldı. Dadılar kabul etmiyor. Biz istiyoruz ki çocuğun odasında, artı işte bir oyuncak odasında hareketlerini gözlemleyebilecek, sesini duyabilecek. Bu şekilde kameralar takılsın.
Siz kendiniz mi baktınız çocuğunuza yoksa?
Ben üç yıl kendim baktım.
<laughs> Üç yılı.
O zaman bakıcı falan yoktu. Ya İngiltere'den e, dadı getiriliyordu ya Fransa'dan. Yani yerli dadı olayı yoktu.
Peki şey için ne düşünüyorsunuz? Anneler kendileri bakmalı diyorlar mesela. Yani çocuğun daha sağlıklı ve daha mutlu olabilmesi için annenin birebir.
İş hayatınız, iş hayatınız varsa
İşte yani bırakan şey anneler var, işini tamamen bırakıyor mesela, doğru buluyor musunuz?
bence yanlış. Yanlış, hayır.
Peki çocukta böyle bir fark hiç şey yaptınız mı? Yani dadıyla büyüyen çocuk,
Hayır, dadılarımızla çok mutlu olan çocuklarımız çok.
peki anneden bir soğuma söz konusu oluyor mu?
Hayır, biz zaten şimdi o tarafa teyze ve dadı gözüyle bakıyor. Annesine zaten anne. Biz dadıları öyle eğitiyoruz. Yok anne demeyeceksin. Mesela çocuk dadısına anne diyemez.
Çünkü dadıya anne dediği zaman anne ikinci plana atılmış oluyor. Psikolojikmen annede yara oluşuyor. Yani niye anne desin? Gereksiz zaten.
Tabii yani ben istemem.
Ben de dedir, ben de istemem. Ben anneyim yani o değil ki.
Ne alaka?
O annenin yardımcısı, evin teyzesi, dadısı, herhangi bir yakınınız gibi düşüneceksiniz dadıyı.
Evet.
Yani bir teyzenizin kızı geldi çocuğa bakıyor. Yakınınız, akrabanız gibi.
Peki kaç yaş grubundaki e, bakıcıları tercih etmemiz lazım? Yani yeni doğduğunda kaç yaş olmalı?
otuz beş, şimdi yeni doğacaksa biz on beş gün öncesinden dadınızı veriyoruz.
Hmm.
Evinizin, e, şartlarına, nasıl yönetim şekline, yaşam biçiminize, artı odan, odanın işte düzenlenmesi, dadı işte çocukların çamaşırları, çocuğun çamaşırı nerededir ona bakması, evi tanıyacak, o atmosfere alışacak. on beş gün önce veriyoruz. Sonra bebeğimiz hastanede doğuyor. Anneyle beraber o hastanede kalıyor dadımız. Bebeği kucağına alarak eve getiriyor. Zaten kırk beş ve elli gün ilk üç ay işte gaz problemi ve yoğun dönemlerde bazen yatılı bırakıyoruz dadıyı. İşte bazen babaanne, anneanneden de işte yatılı kalsın, gündüz bizim dadımız gitsin, yardım alıyoruz, istiyoruz yani onu. Zaten torunları olduğu zaman anneanne, babaanne onlar da bir kimlik değiştiriyorlar farklı. Herkes birden çocuğun üzerine atlıyor. Biz o arada diyoruz ki yardım alırken lütfen, e, lütfen ha tabii.
Şımarıyor da şımarıyor bizimki bu arada. <laughs>
E, onun için mesela yabancı dadılar siz çocukları çok şımarık büyütüyorsunuz derler. Aslında biz sıcak insanız. Hani sıcak ilişkilerden hoşlandığımız için. Yabancılar da daha snobtur. Çocukların büyütme şekli. Hani, e, bir aylık çocuğu terbiye edemezsiniz. Yanlış bir şey. Hani orada bir baskı uygulayamazsınız. Çocuğa müzik dinleterek, yani klasik müzik dinleterek, artı hijyen tutarak, uykusunun alınmasında işte, e, bir program uygulayarak, e, gıdasını da annesine vererek emzirmesini sağlamak, e, odasına götürmek, sallamamak kucakta.
Peki o zaman yapacağımız şeyler, öncelikle eğitimine dikkat edeceğiz. Hangi kurumdan dadıyı aldığımıza dikkat edeceğiz.
Ona dikkat. İşkur'a bağlı mı? Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan lisanslı mı?
Sabıka kaydına varıncaya kadar bütün bilgilerini alacağız.
Sabıka, her şey hepatit, evet, hepatit raporunu alacaksınız.
Mutlaka on beş yirmi gün anne ya da herhangi bir büyük de denetim altında olacak.
Tabii, alışmak lazım. Tabii.
Ondan sonra gönül rahatlığıyla bırakabileceğiz.
Tabii, rahatlıkla.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, Merih Akalın, e, hepinizin bildiği üzere işini profesyonelce yapan bir mankendi seneler önce, şimdi bıraktı.
Ee, ve şu an meditasyon, yoga, astroloji bu konulara merak sardı. Ve benim çok eski bir arkadaşım. O yüzden dedik ki ya Merih sen bir bak Dora'nın yıldızına, annesi, babası hangi yıldızlarda kesişiyor. Şirketimize davet ettik. O da yıldız haritasını çıkarttı. Biliyorsunuz artık her şey astrologlara ayrıca soruluyor, doktorlara ayrıca soruluyor. Hemen hop diye doğurmuyorsun çocuğu. <laughs> O yüzden kırmadı bizi, geldi şimdi Merih.
Evet.
Yıldız haritasına bakacağız Dora'nın.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Önce tebrik ediyorum anneyi babayı.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler.
Allah hayırlı uğurlu doğumlar versin ve çok da güzel yaşamlar versin üçünüze de inşallah.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol.
Ee, sen iyi bir günde e, doğuracaksın. Zaten e, Akrep Burcu'sun ve Jüpiter şu anda senin e, yükselenin, yükselenin Akrep.
Ben Aslan. Ha, Akrep. Hı.
Ben yükseleni her zaman çok önemsediğim için e, onun Jüpiter'in aksta olması ve birinci evde olması senin bir oğlan çocuğu yapacağını, doğuracağını zaten gösteriyor. Bu kolay da bir doğum olacak.
İnşallah.
Ee, şimdi şöyle bakacak olursak Dora'nın haritasına, güzel üçgenler olan bir günde doğuruyorsun. Ee, güzel de bir mistik dörtgeni var haritada. Ee, anne ile babayla uyumlu olduğu, yani güneşle ayın bir güzel akıcı bir enerjisi olduğu bir günde doğuyor. Ee, birazcık belki Satürn'le Venüs opozisyonumuz var bugünlerde ama onu da e, haritanın daha e, değişik günlü e, evlerine getirerek haritayı daha güzel e, bir şekle sokmuş olduk. Jüpiter'i beşinci evde. Çok şanslı olacak. E, şans noktasıyla zaten birleşiyor. Tanınacak çünkü Güneş'i tepede. E, Güneş'inin tepede Merkür'le beraber birleşiyor olması, e, onun ne kadar e, zeki e, ve e, konuşkan, aynı zamanda e, akıllı olacağını gösteriyor. Aynı zamanda e, tabii e, Uranüs'le olan kavuşumu Güneş'inin çok yaratıcı bir çocuk olacağını, değişikliklere çok düşkün olacağını ama biraz asi olacağını, fakat e, aynı zamanda da e, teknolojiye çok yatkın bir çocuk olacağını gösteriyor.
Aman aman. <laughs>
E, sezgisel bir çocuk olacak.
Babası Şahin Koç Burcu.
E, ama Şahin'e biraz önce baktık.
Yükseleni
Baktığımızda boğaydım ben.
O da Koç'un son derecesinde gibi e, almıştık. Fakat bilgisayardaki programımıza girdiğimiz zaman çok da iyi bir programdır zaten bu. sıfır derece sıfır dokuz dakikada boğa olduğunu ve zaten boğa burcu da yükseliyor Şahin'in. Senin de e, akrep burcu yükseliyor. Onun için siz zaten birbirinizi tam bulmuşsunuz. E, birinizin yedinci evi akrep, diğerinizin yedinci evi boğa. Yedinci ev ilişkiler, partner, ortaklıklar evi aynı zamanda. Onun için e, gerçekten uyumlu bir çift olmuşsunuz. Kadersel olarak iyi bir şekilde buluşmuşsunuz.
İnşallah devam eder. Peki, peki çok müracaat eden var mı böyle, yani doğum zamanını astrologlara danışarak gerçekleştiren kişiler?
Ee, tabii, tabii. Fakat tabii çok enteresan bir şey var bu sezaryenle olan doğumlarda. Özellikle e, tüm hamile arkadaşlar merak ediyorlar. Ne gün doğurursak çocuğumuz daha iyi olur. Hangi konumlarda e, çocuk o anda, çünkü fotokopi çektiği için zihin ve bütün D N A'larına kadar, yani biyolojik mirasın yanı sıra D N A'larına kadar gökyüzüne alıyor, fotokopi çekiyor. Bu çok önemli olduğu için herkes bunu bilmek istiyor. Fakat bu arada çocuklar büyük bir fırlamalık yapıp içeriden eğer o saatte gerçekten doğmak istemiyorlarsa katiyen doğmuyorlar. Evet, elektrikler gidiyor, doktorun işi çıkıyor, başka bir şey oluyor, ertesi güne bir, daha önce çıkıyor mesela.
Allah Allah.
Öyle enteresan ki sen burada tespit ediyorsun fakat o yine kadersel olarak yapacağını yapıyor. Bir insanın esası, özü yükselene bağlıdır. Yani güneşten bile daha önemlidir ve yükselen burcun yöneticisinin kalitesi veya aldığı açılar veya yerleştiği ev ve burcu çok çok önemlidir bu e, anlamda. O nedenle bir insanın yükseleni su mu, hava mı, toprak mı, ateş mi ve bütün bu saydığım ögelerle birleşerek bütün insanın hayatını çizer. Çok etkilidir. Yani yükselen e, neredeyse bir insanın bütün e, haritasını özetlemektedir. E,
İsmini de danıştık sana, bir de o da var değil mi?
evet, evet. Şimdi şöyle bir şey, o nakşatralara göre tabii Vedik astrolojiye göre bakıldığında e, biraz önce de gösterdim, e, bazı heceler var.
Hı hı.
E, doğduğu gün, doğduğu saat, doğduğu dakikaya göre. O hecelerle ilgili bir isim koyduğumuzda tamamen doğa desteği almış oluyor çocuk ve doğaya uygun olarak devamlı seslenildiği zaman ona işte Dora, Dora veya işte Çağan, Çağan dendiği zaman o çocuğun titreşimiyle e, evrenin titreşimi uygun olduğunda çocuğun hayatı daha akıcı geçmiş oluyor. Daha uğurlu, daha e, bereketli geçmiş oluyor.
Bizim böyle Baray olsun, Dora olsun, Şahin'i hep konuşuyorduk.
Evet.
Evet.
Dora ama doğru bir isim değil mi?
E, Dora, e, evet ama e, tabii ki ben e, Yani Çağlı da olabilir. Yine Çağ gibi bir şeydi. Ko gibi de olabilir. Ama Dora çok güzel bir isim.
Hı hı.
Ee, aslında Dora'nın hecesini çok görmedik orada, biliyorsun.
Evet. Evet.
Dora'nın hecesini çok görmedik ama güzel bir isim.
Yok, evet.
Yani tabii ki illaki de e, hani şöyle olur. Dora koyarsın da bir de göbek adı fısıldarsın kulağına. İşte mesela Çağan Dora, e, senin soyadın.
Hı.
Tuhan.
Heh, Soğan, <laughs> unutuyorum. Soğan e, gibi. Veya mesela babanın soyadının içinde de olabilir mesela o şeyler, heceler. O da yok galiba anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok.
Yok, evet.
Yok.
Yani bunun gibi mesela başına bir isim konulabilir. O isimler numaralanabilir. E, isimlerin, harflerin numara. Yani o kadar değişik teknikler, o kadar e, antik şeyler var ki bu astrolojinin içinde. Ama tabii yine de kadersel olarak e, hiçbir şeyin yani değiştiremeyeceğimiz Yüce Tanrı'nın kararı var yukarıda.
Hı. Tabii canım yani.
Biz ne desek bir şekilde ilahi tabii orası karar veriyor.
İlahi adalet. O zaman şimdilik bizim için doğum gününe uygun dedin.
Evet.
İsmimizde de problem yok.
Evet.
Tekrardan bir şöyle gözden geçireceğiz doğuma kadar.
Hı hı. Sizinle de güzel, babayla da anneyle de güzel açıları olacak. Kendi güneşinin, e, güneşle ayın arasındaki bu güzel ilişki sizin ilişkiniz açısından da çocuğun anne ile babasının arasındaki mutluluğa şahit olmasını sebep olacak. Yani eğer bu güneş ay karesi olsaydı daha anne ile babanın veya aversiyon olsaydı, yani güneşle ay birbirini hiç görmeseydi, o zaman çocuk daha az ilgili oluyor ebeveynleriyle. Ama böyle olduğu zaman hem iç barışı olmuş oluyor çocuğun kendi içinde. Çünkü ay duygularını e, ve güneş de kendi kimliğini ve ruhunu temsil ettiği için barış oluyor çocuğun içinde ve anne ile baba arasında da bir barış olmuş oluyor. O ona yansıdığı için de çocuk huzurlu ve tatminli olmuş oluyor. Yani böyle hep birbirini getiren e, dengeler e, gökyüzünün konumuna göre devam ediyor.
Hadi bakalım inşallah şansı bol olsun. Senin merak ettiğin bir şey var mı Şahin soracağım.
Tabii.
Sen zaten hepsini sordun.
Peki o zaman inşallah hayırlısıyla yaparız doğumumuzu.
İnşallah. Ama senin hakikaten yükselenin üzerinde güzel bir Jüpiter var. Bu da astrolojinin e, onu diyorum hikmeti yani. Tam Jüpiter'in aksta olduğu zaman doğruyor olman, yani astrolojinin de gerçekten var olduğunu bu şekilde daha ispat etti.
İnşallah bizim bebeğimiz de şanslı olur.
Tabii, tabii inşallah.
İnşallah diğer annelerin bebeği de şanslı olur. Şanslı, sağlıklı, mutlu, güler yüzlü e, bebeklerinizi kucaklamanızı diliyoruz.
Şanslı, tabii.
Hayırlı doğumlar olsun herkese. Mutlu bebekler gelsin bu dünyaya artık.